Yaşar hocamızla ilgili orijinal hatıralar var ama bu iki resim üzerinden gideyim. Tabii bu resim şu anda tahmin ederek söyleyeyim, otuz senelik bir resim. Evine birkaç kere ziyaretine gitmiştik. Bu ziyarette özellikle daha Amerika'ya açılma olmamıştı. Hocam ne olur Amerika'ya açılın demişti. Daha sonra şartlar el verince ilk bin dokuz yüz doksan ikide ilk Amerika seyahati olmuştu. Yaşar hocamla ilgili ilk zaman kendisinin itirafıyla veya kendisinin söyleyişiyle Hoca Efendi demezdim, evladım derdim. Nitekim annemin e, ölümünde e, annemi mezara koyarken e, gel evladım sen benim yakınımsın e, diyerekten kabre beraber koymuştuk. O zaman evladım diyordum. E, şimdi bu resimde Hoca Efendi diyordu. Daha sonra Amerika'da kendisini ziyarete geldiğinde Efendi Hazretleri, Efendi Hazretleri diye üç kademede karşıladığını gördük. En son e, ölmeden önce rahmetliyi e, hastanede ziyaret etmiştim. Ölmeden üç dört gün önceydi. Çok e, yoruldum. Beni arkadaşlar tatlı bir şiveyle çok yordular. E, nerede kaza var, nerede vilayet var, bütün e, Balıkesir ve kazalarını dolaştırdılar. E, fakat o kadar memnun oldum ki e, yorgunluğa değer dedim. Çok güzel şeyler gördüm. Hem talebelerin aşk ve iştiyakı, hem öğretmenlerin talebelere eğilmesi, hem okulların e, güzelliği beni hayran bıraktı. İnşallah bundan sonra da ölmezsem başka okullara da gezeceğim dedi fakat ömrü yetmedi. Allah rahmet eylesin.